Nereye kadar gidecek bu? A'dan J'ye kadar gidecek. Bunu seçtim, kopyaladım. B, C, D, E, F, G, H, I ve J. Kontrol S kaydettim. Daha sonra bunları düzenliyorum. TXT personel ID, TXT kimlik numarası, TXT adı soyadı, TXT adı soyadından sonra ne geliyordu? CB il, CB il, bura CB ilçe, TXT E-Mail, TXT E-Mail, TXT telefon, telefon. Kontrol boşlukla devamını getiriyorum arkadaşlar. CBG yazıyorum mesela. Kontrol tuşuna basıp tutup boşluk tuşuna bastığımda CBG diye başlayan ne varsa onu tamamlıyor cümleyi. Onun cümlesini tamamlıyor. TG, TXT SGK, TXT MAS. Şimdi harfleri düzeltelim. B, C, D, E, F, G, H, I ve J. Daha sonra FRM personel kayıt. Caps Lock'u kapatalım. Personel kayıt caption. Caption'una personel kayıt güncelleme diyorum. Daha sonra FRM personel kayıt nokta show diyorum. Şu yukarıya da FRM personel, burada görev listesinde FRM görev listesi işlem görev güncelleme görev tanım nokta işlem görev güncelleme yazmıştık. Aynı mantık bunu buraya da yazıyorum. Personel listesi işlem eşittir personel güncelleme. Aynısını da personel kayıt işlem içinde yapıyorum. Personel FRM personel kayıt kontrol liste kaydettim. Şimdi ne yaptık burada? Personel listesindeki işlem değişkenine personel güncelleme, FRM personel kayıt nokta işlem değişkenine personel güncelleme dedik. Gerçi yukarıda demişiz. Burada bir daha personel listesi nokta işlem personel güncelleme yazmaya gerek var mı? Dursun, bir zararı olmaz. Personel kayıt olmaz herhalde. Bir hata olursa düzeltiriz ileride. Personel kayıt işlem personel güncelleme ise Bunları yapacaktı. Activate olayına yeni personel, onu da yazmışız. Tamam, Ctrl S. Şimdi personel listesini çalıştıralım. Şimdi 1, 2, 2 tane personel var. Ekle dediğimde yeni ID numarası getirdi bize. Çıkış diyorum. Çift tıkladığımda neden getirmedi? Çünkü ana tanım menüde personel listesi ana menü bu tanım menü üzerinden oraya açmamız lazım ki buna tıkladığımda personel listesi işlem değişkenini personel güncelleme olarak yazsın ki bu personel listesinin çift tıklama olayındaki bu prosedürü çalıştırabilelim. Yani buradan tanım menüde personeller butonunda personel listesi nokta işlem eşittir personel güncelleme diyorum. Olduğunu buradan bildiriyorum. Ondan sonra personel listesi açılsın ki personel listesinin içerisine çift tıklama olayına personel listesi işlem, personel güncelleme olduğunda neler yapılacağını ona göre çalıştırabilsin demem lazım. O yüzden tanım menü üzerinden, hatta ana menü üzerinden çalıştıralım. Ana form, tanımlar, personeller. Tıkladım. Ekleye bastım. Yeni ID numarası geldi. Çift tıkladım. Gördüğünüz gibi personel 2'ye ait olan 2 ID numaralı personelin kimlik numarasını, adını, il, ilçe bilgilerini buraya getirdi. Ona göre yeniden değiştirelim mesela. Murat Polat yazmış. Ahmet Yiğit yazalım mesela. Kaydediyorum. Personel bilgileri güncellensin mi? Evet dedim. Personel bilgileri Ahmet Yiğit olarak güncellendi. Şimdi bir de sil butonlarını yapalım ve bu videoyu bitirelim arkadaşlar. Sıralamamız nasıldı? Tanım menü. Görevlerden tekrar görevlerden başlayalım. Düzenleme işlemlerini yapmaya. Notlarımızı düzenleyelim. Tamam. Şimdi görev listesinin sil butonuna geldik. Sil butonuna şimdi neler yazacağım? If diyorum. Sheets görev tanımları range A'nın ikisinin value'su eşittir boş ise end if msg box önce bir görev tanımı eklemelisiniz diye bir mesaj versin bize. Daha sonra sub'dan çıksın.
Ama eğer A2'de bir değer var ise neler yapacak? Onu buraya yazıyorum. Yani silme işlemini buraya yazıyorum. Ne demek istediğimi yeniden anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. If sheet görev tanımları, sayfa ismini yanlış yazdık. Tanımları range A'nın x'inin value'su eşittir lst görev listesi list lst görev listesi list index virgül 0 then exit for next dedim. Bize soru sorsun. Eşittir msg box. Görev tanımını silmek istiyor musunuz? Silmek istiyor musunuz? VB yes no artı VB default buton 1 artı VB question virgül buraya sil yazıyoruz. Eğer klavyeden enter tuşuna basılırsa sub'dan çık. Devam et. Sheets görev tanımları sayfasını seç. Range A'dan A'nın x'inden B'nin x'ine kadar sil. Shift eşittir xl up diyorum. Görev listesini listele. Bize bir mesaj ver. Label mesaj caption eşittir görev tanımı silindi. 3 nokta. Daha sonra frm label mesaj caption'da yazdığını bize show yap, yani göster. Frm mesaj nokta show diyoruz ve bitiriyoruz. Aynı mantıkla gider gelir araçlar ve personel listesini yapacağız. Araç listesinde şeyi unutmuşuz. Güncellemeyi, yeni araç eklemeyi, araç güncelleme demişiz mesela buraya. Burada araç güncellemenin şeylerini yapmamışız. Tamam. Onu da yaparım. Ondan sonra silden devam edelim. Araç listesi güncelleme atlamışız. Araç listesi double click orayla geldim.
Double click olayından önce buraya frm araç kayıt işlem eşittir yeni yazıyorum. Yeni yazıyoruz. Yazıyoruz. Frm araç kayıt işlem yeni ise araç kaydın user form'un activate olayına şu bloğu ekliyoruz. Yeni ise bunu yap. Değilse güncelleme yapıyoruzdur. End if. Kontrol S'le kaydettim. Ekle bunu yazdım. Şimdi çift tıklama olayına gelelim. If frm araç listesi işlem eşittir araç güncelleme ise neler yapacak onu yazacağız. Kontrol S'le kaydettim. Frm araç tanım nokta işlem eşittir araç güncelleme dedim burada ki araç tanımın araç kaydın araç kayıt olacak bu. Araç kaydın user formunda activate olayındaki şu ona göre çalışsın diye. Yeni dediğimde yeni bir ID numarası verecek. Güncelleme ise güncelleme için burada bir if end if bloğu yok. Ondan sonra araç güncelleme olsun dedik. Dim a as long for a eşittir 2 to 1 2 3 1 milyona kadar git. If sheets araçlar range a'nın value'su eşittir lst araç listesi list lst araç listesi list index 0 then exit for next diyorum. Frm araç tanım araç kayıt txt araç id nokta value eşittir sheets araçlar range a'nın Value'su bu da E'ye kadar gidecek. Ctrl C ile kaydettim. B, C, D, E. Caps Lock'u açtım. B, C, B, C, D ve E. TXT araç marka, TXT araç plaka, TXT araç CB şoför, TXT şoför, FRM araç kayıt, caption eşittir araç kayıt güncelleme, FRM araç kayıt nokta show. Ctrl S. Araç listesi bastım. Yeni bir ID verdi. Çift tıkladığımda olmuyor. Tabii ki ana form üzerinden gelmemiz lazım. Yani bu tanım menu üzerinden gelmemiz lazım. Oraya tıkladığımda şu an araç listesi nokta işlem araç güncelleme olduğu için if end bloğumuz burada çalışıyor. Çift tıkladığımızda gördüğünüz gibi ID değerini arttırmadı. Marka ABS olsun. Plaka 01 ADS 01 olsun. Kaydet dediğimde araç bilgileri güncellensin mi diye o cümleyi değiştirmemiz lazım. Unutmuşuz. Araç listesindeki araç kayıt if frm araç kayıt nokta işlem eşittir yeni ise bunu yapsın. End if araç güncelleme ise neler yapsın? Bunları seçtim. Getirdim buraya yapıştırdım. Burayı Y, burayı sor 2, sor 2, sor 2 diye değiştiriyorum.
ID değerini arttır dememişiz. Gelir tanımdan şuradan bir örnek şey alalım. Araç kayıt. Yeni bir ID ise yeni bir araç tanımı ise araçların ID değeri nereden artacaktı? E'den artacaktı. Burayı E olarak değiştiriyorum. Activate olayını oraya da mı yazmamışım? Yok, oraya yazmışım. Tamam. Ama bu işlemi burada yapmayacak. Şimdi kopyala diyorum. Burası güncelleme olduğu için buraya yazıyorum ama bunu pasif yapıyorum. Araç bilgileri güncellensin mi? Güncellensin mi? Güncelleme diyorum. Buraya frm araç tanım araç kayıt nokta txt araç id nokta value eşitse for'dan çık diyorum. Araç ID değerinden aracın ilgili olduğu satırı buldu. Sonra güncellemeyi yaptı. Araç bilgileri güncellendi. Güncellendi. Bakın burada örnek olarak gelir tanım üzerine söylüyorum. Bu şekilde listeleme yapma olayını araç kaydetme, araç bilgileri güncelleme olayında da yapacağız. Kaydet. Araç listesinde araçları listeleme neydi? Prosedürün adı araç listesiydi. Kaydet. Kapattıktan sonra listelesin. Araç. Az önceki kopyaladığımı alıyorum. Bunun üzerinden değiştirme yapıyorum. Yani kopyalamayı da bilirim yani. Araç listesi anlık olarak listele, güncelle. Burada da kapattıktan sonra listele, sonra mesajda göster bize. Ana form çalıştır. Tanımlar. Ekle dediğimde yeni bir ID değeri gelecek. Gelmedi. Hala sıfır olduğu için burası. <clears throat> Şimdi çalıştıralım. Tanımlar, araçlar. Ekle dedim. ID değeri 1 arttı. Şöyle örnek bir şey yapalım. Kaydet. Kaydedildi. Gördüğünüz gibi artıyor. Çift tıkladığımda 2 numaralı ID'ye ait aracın bilgilerini getirdi bize. Çıkış çıkış kaydet. Bu da böyleydi. Silme işlemine kaldığımız yerden devam edelim. Nereden başlamıştık? Görev listesinde. Görev listesinde kalmıştık.
Şimdi çalıştıralım, bir silmeyi deneyelim görev listesinde. Tanımlar, görevler. Seçtim, sil diyorum. Görev tanımını silmek istiyor musunuz? Evet dedim. Görev tanımı silindi ve anlık olarak listelendi. Aynı mantıkla gelir, gider, araç ve personeller için de silme butonlarını yapacağız. Görev listesinde silme. Şimdi burada şöyle bir if end bloğu bıraktım. Dedim ki görev tanımları A2, bir de başlıklar var. İkinci hücre boş ise, yani buraya hiçbir kayıt yapılmamıştır. Onu gösterdim. Eğer boş ise bize uyarı versin. Önce bir görev tanımı eklemelisiniz diye uyarı versin. Bir silme işlemi yapmaya çalışmasın ki hata olmasın. Aynı mantıkla diğer listelerde de bu şekilde silme mantığını yapacağız arkadaşlar. Burayı böyle kopyalıyorum. Sırada ne vardı? Gelir listesi. Gelir olsun, gelir olsun fark etmez. Burayı gelir yapıyorum. Önce bir gelir tanımı eklemelisiniz. Buraya gelir yapıyorum. Buraları gelire göre düzenleyip Ctrl C, Ctrl V. Gelir tanımını silmek istiyor musunuz? Buraya gelir oluyor. O da A'dan B'ye kadar. Gelir listesi. Gelir tanımı silindi. Aynısını gider için yapıyorum. Gider listesi. Buraya yapıştırdım. Gider. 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 LST gider listesi. Ctrl C, Ctrl V. Gider tanımını silmek istiyor musunuz? Burası gider. Gider. Ctrl C. Ctrl S ile kaydettim. Aynı mantıkla burayı tekrar kopyaladım. Araç listesi. Araçlar. Önce bir araç tanımı eklemelisiniz. Araçlar. LST araç listesi. Araç tanımını silmek istiyor musunuz? Araçlar. Tabi araçlar neydi? A'dan E'ye kadar silme yapacak. Burayı E olarak değiştiriyorum. Araç tanım silindi. Ctrl S'te kaydettim. Şurası da araç listesi olacak. Ctrl S'te kaydettim. Şimdi hepsine tek tek deneyelim. Yönetici sil dedim. Silmek istiyor musunuz? Tamam. Gelirler. Gelir tanımını sil. Gelir tanımını silmek istiyor musunuz? Sildi ve listeledi. Gider tanımını silmek istiyor musunuz? Evet, su faturasını sildi. Araçlar.
Araç tanımını silmek istiyor musunuz? Silindi. Personel listesini yapmamışız. Kopyaladık, yapıştırdık, sil. Personel sayfasının adı personelmiş. Personel. Önce bir personel eklemelisiniz. Personel LST, personel listesi, personel bilgileri, personel bilgilerini silmek istiyor musunuz? Personel bilgisi nereye kadar? A'dan J'ye kadar. Şu iki sütunu seç. Bunları ortala. A'dan J'ye kadar. Burada personel listesi, personel bilgileri silindi. Personel bilgileri silindiği de gördükten sonra sil. Personel bilgilerini silmek istiyor musunuz? Evet dedim. Gördüğünüz gibi personel silindi. Tamam. Bunu da siliyorum. Sil dedim. Personel bilgileri silindi. Sil dediğimde gördüğünüz gibi önce bir personel eklemelisiniz diye bir uyarı verdi. Giderler. End diyorum. Giderler. Seçtim. Sil dedim. Gider tanımını silmek istiyor musun? Sildi. Doğalgaz faturasını silmek istiyor musun? Sildi. Önce bir gider tanımı eklemelisiniz. Gördüğünüz gibi listede bir veri yoksa bize bu şekilde uyarılar verecek arkadaşlar ve kaydettiği programı kaydedelim. Bu video biraz uzun oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.